Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte markete gidiyoruz.
Evet, bunun vlogunu yapacağız size ve kanalımıza bilmiyorum tatlı
Neler alacaksınız?
Bilmiyorum.
alır, siz de gerekenleri alırsınız ve aynı zamanda kanala abone olup like atmayı da unutmayın.
Güzel like atıp abone olun. Şimdi geldik.
Geldik.
Kızlar yalnız size bir şey söyleyeceğim. Ee, çok bir şey almak yok.
Tamam. Ee, ya buralara bakalım.
Tamam.
Daha markete girmedik. Oralara niye bakıyorsunuz? <laughs> Yoksa yoğurt mu alacaksınız?
<laughs> Biz niye yoğurt alalım?
Peynir mi alacaksınız?
Biz niye peynir alalım?
Ne alacaksınız?
Ama
Bilmiyorum.
tatlı falan alırız yani.
Evet.
Peynir alın, kaşar alın.
Biz niye alalım?
Evet ya siz alın. Hayır evet ya.
İşimiz orada.
Ney?
Abur cubur yerini
Abur cubur yerinde bizim
Hadi bulun bakalım.
bulamıyorum.
işimiz. Aa, orada. Ne alsak? Aa bak ne gelmiş?
Tutku var. Seviyor musun?
Sen istiyorsan al. Gel. Sen istiyor musun?
Yalnız üç hakkınız var.
Niyeymiş o?
Evet öyle.
Yo.
Üç hakkınız.
Niyeymiş o?
Yo.
Niyeymiş o?
Çünkü öyle.
Öyle değil. Öyle değil.
Niyeymiş o?
Aa.
Kızlar neler aldınız? Sepete mi attınız yoksa? Ben görmedim.
Evet. İlk e, cips oldu. Bir cipsi ben aldım. Ben iki tane jelibon aldım. Lina da iki tane jelibon aldı.
Ben şimdi ek, ekşi yüz bir de jelibon.
Elindeki ne bakayım?
Ekşi sakızı.
Ekşi yüz.
Hmm, tamam. Şöyle ilerleyelim.
Jelibon almıyoruz burada.
Alabilir miyiz? Aa,
Bir jelibon bölümüne gidelim mi?
Jelibon bölümünden geldik.
Aa bir dakika. Neredeydi? Bir şey değil mi? Bu harika bir şey.
ben de biliyorum.
Alıyorum.
<laughs>
Sufle alalım mı?
Bana mı? Sufle aldım ben. Koydum. Lina gel.
Tuzlu bir şey alın.
Tuzluları diyecektim. Bizim sevdiğimiz
Benim sevdiğim çizi var.
Siz üç hakkınızı geçtiniz bence.
bu evde de var bundan ama küçüğü bu herhalde. Eğer o yok tamam.
Hayır, bu farklı.
Üç hakkınızı geçtiniz mi kızlar?
Bir dakika.
Beni duyuyor musunuz acaba?
Yok biz duymadık.
Ee,
Üç hak mı? Sen üç hak mı dedin bize?
aa, evet, uçak mı
<laughs>
Aa çok bize söylemen gerekiyordu.
dedim?
Hmm.
Evet yani.
Lina gel. Ee, Lina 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 Lina.
Kendin karar veremezsin canım.
Ama şey nerede? Sen şunu seviyor musun? Bunu.
Evet.
Tamam bunu mu alalım? Sen siyah da seviyorsun.
Yok, siyah o kadar çok sevmiyorum.
Tamam.
Ben de
Yine jelibon bölümüne mi geldiniz?
evet.
Evet. <laughs>
Bunu mu alsak?
<laughs>
Star Mix var. Kolalı var.
Bence kolalı almayalım çünkü ben bence bence kolalı almayalım çünkü bunun içinde de kolalı var.
Yukarıda. Tamam. Bu ne?
Tam marketten çıkmadan hala bir şey alıyorsunuz.
Ya bu sakız da mı alamayacağız ya?
<laughs>
Ee, sakız şu ikisinden alalım bence.
Bence de.
Tamam. Arkadaşlar şimdi size aldıklarımızı göstereceğiz.
Evet.
Of, çok yoruldum. Çok sıcak.
Bir tane cips.
İki tane.
Evet, bakalım başka ne aldınız?
Peynirli bu da yoğurt ve mevsim yeşillikli. Ekşi yüz. <laughs> Ve arkadaşlar bu aralar bağımlı olduk. Bu jelibonlar. Aldık.
Çok güzel gerçekten.
Sufle.
Suflemiz de var.
Evet.
Bu sabah da yedik.
Bir tane çok güzel olan
Mira'nın sevdiği limonlu paketler.
kurabiyemiz var. Bir tane de bir tane daha jelibon.
Ne, ne aldınız başka? Hı hı.
Birkaç tane kuru yemiş aldık.
Aa, kuru yemiş de almışsınız. Süper.
Cracks.
Cracks.
Benim en sevdiğim eee, ne, mısırlı balık kraker ve Oreo.
Bir dahakine meyve sebze alışverişi yapacağız. Değil mi?
Sakız.
Evet evet.
Bir dahaki vlogumuz o.
Ve bir tane daha sakız.
Bir de pizza kraker.
Tamam.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.